Yükseldi, aldı topu ve hemen başlattı oyunu. Mert Hakan'ın önünde boşluk var. Mert Hakan gidiyor. Talisca'ya doğru. Anderson Talisca. Talisca! Fenerbahçe 1-0 önde. Anderson Talisca. 33. dakika. Talisca'nın golüyle Fenerbahçe skorboardu değiştiriyor. Sarı lacivertli formayla ilk golünü atıyor Anderson Talisca. Dakika 33. Talisca'nın golüyle Fenerbahçe 1, Erzurumspor 0. Tabi pasın güzelliğinin de hakkını vermek gerek. İşte gol farklı açılardan tekrar tekrar geliyor görüntüye. Mert Hakan'ın asisti, Anderson Talisca sol ayağıyla bir raket gibi plaseyi bırakıyor.